Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir ReklamarkasıEkstra ile sizlerle birlikteyiz. Bugün yerli ve milli bir ajansımız aRthuR'la beraber olacağız. Dört kurucu ortak bir aradalar ama biz tabii üç konuk alabildiğimiz için şu anda üçü burada. Tanıtmak istiyorum. Can Faga, Duygu Yegül ve Erdem Köksal. Bunlar tabii zaman içinde bizim programlara gelen arkadaşlarımız. Birçok network ajansında çalışmışlar. Ama sonunda tabii dünyanın yeni trendleri, yeni oluşumlarıyla birlikte bir birliktelik yaratmışlar. Ve demişler ki işbirliğinden kuvvet doğar. İstersen Cancığım senle başlayalım, bir bu birlikteliğin hikayesini dinleyelim.
Teşekkür ederiz. Kasım 2020'de kurduk ama o tarihe kadar öncesinde biz hani çok da yaşımız çıksın istemiyorum ama 20 sene civarında farklı network ajanslarında çalıştık. Ben hep network ajanslarında çalıştım, uluslararası. 5-6 tane, hepimiz de öyleyiz. Tabii ki de son yıllarla birlikte hani birçok sektörün, endüstrinin kendini yenilediğini, çağa ayak uydurduğunu görüyoruz. Ve bu konuda biraz daha diğerlerinden geride kalan bir reklam sektörü vardı. Yani baktığınız zaman hala biraz böyle işte 70'ler 80'ler yapısıyla yönetilen ve çok büyük yapılar haline geldiler. Biz de işte son yıllarımızda özellikle, bu arada son 5 sene biz birlikteydik zaten bir network ajansında. Üçümüz de beraber çalışıyorduk. Son böyle 2-3 senede şeyleri fark etmiştik yavaş yavaş. Yani bir şeyler yapmak lazım. Bu böyle çok devam edemez, sürdürülebilir değil. Hani hepimiz sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. Bu sürdürülebilir değil. De. Hani bir yandan da bizim hikayemiz şey gibi olmadı. Hadi artık kendi ajansımızı kuralım değil. Hep şeyi düşünüyorduk. Yani bizim Türkiye'nin ihtiyacı olan son şey belki de yeni bir reklam ajansıydı. Çünkü çok fazla var zaten. O yüzden neyi farklı yapabiliriz? Nasıl bir fikir üzerine kurmalıyız? Nasıl bir ajans yapısı olmalı? Yeni çağın reklam ajansı nasıl olmalı üzerine çok uzun süre düşündük.
Ama bunu biraz pandemi tetikledi mi sence?
Ya aslında şöyle oldu. Biz Kasım'da kurduk ajansı. Mart'ta galiba lockdown gelmişti.
Evet.
Biz biraz daha öncesinde kurduk ama yani hakikaten bir seneyi aşan bir süre boyunca kafamızda hep çeviriyorduk onu. Yani ne yapmalıyız? Şunu mu yapmalıyız? Yok, bunu yapmayalım. Bu böyle olmaz. Şöyle yapsak, aa bak burada güzel bir şey var. Bunun üzerine gidelim diyerekten yepyeni bir ajans yapısı kurduk. Gerçekten Hani aRthuR'a da bir işbirliği ajansı dedik. Bu işbirliğinin çıkmasının nedeni de zaten hani daha sonra gireriz bunun içine ama işbirliğine gelirken de işte bizim hep son dönemlerde yaşadığımız işte karlılığın çok düşmesi sektördeki. Karlılık düşünce tabii ki de yaratıcılık da düşüyor. Çünkü
Hayır, biraz daha sıradanlaşıyor belki.
sıradanlaşıyor çünkü hani craft dediğiniz şey, yani işçilik dediğiniz şey biraz daha pahalı bir şey. Dolayısıyla hani o hani yaratıcı bir ajansın aslında malzemeyi kısması gibi bir şey oluyor. Hani karlılığı tutturabilmek için. Biz de iyi kreatifler olarak bunu yapmak istemiyoruz. Yani biz de iyi iş yapmak, taviz vermek istemiyoruz ama hayatın gerçekleri bizi çok fazla taviz vermeye itti.
Taviz vermek istemiyoruz diyor.
Her zaman söylüyorum yani kreatifler hayatı sorgulayan insanlardır. Yani bir yerde bir kusur görür ve onun üzerine gider, onu düzeltmeye çalışır. Bizim için de bu hadi ajansı değiştirelim değil, biz o zaman inandığımız yeni bir yapı kuralım.
Yeni bir yapılanma.
Bu yapıda şu olsun, kaliteden, fikirden ödün vermeden ekonomik olalım ama karlılığı da koruyalım gibi böyle bir üç tane zorlu şey oldu önümüzde. Şu anda da işte 18 ay olmuş biz kuralı. 22 müşterimiz olmuş ve hani bu yola girenler bizde ve buna inananlar ve bir tanesi de gitmemiş. Yani gelen herkes de çok mutlu ve kalmış. O yüzden şimdi şunu büyük bir özgüvenle söyleyebiliyoruz. Evet buymuş. Yani bu gerçekten bizim için çok iyi oldu. Hani markalara da çok yarıyor. Diyerekten ben topu atayım isterseniz. Yani bir
Peki bir şey soracağım orada. Mesela bir network ajansında çalışmanın rahatlığı şimdi var mı? Yani şimdi yoksa daha mı çok bir sorumluluk, daha çok bir işin üstüne eğilme gibi? Yani riskler daha mı çoğaldı?
ya şey vardı tabii bizim son çalıştığım şöyle bir şey var. Daha yani kendi şirketimiz olduğu için daha çoğaldı diye bakabilirsiniz ama aslında işi o kadar basitleştirdik ki biz. Çok da büyük bir riski yok o anlamdan bakarsanız. Yani benim son çalıştığım şirket 200-250 kişiydi. Şimdi 250 kişilik bir yerin sorumluluğu bambaşka. Bizim ajansımız şu anda 17-18 kişi ve hiçbir zaman da çok büyütmek de istemiyoruz. Çünkü o aile kültürünü, hızlı karar almayı, müşteriyle çok yakın temasta olmayı, bürokrasiyle kaybolmayı falan bunları istemiyoruz.
Engelleyen şeyler.
O yüzden hep bu küçük ve collaboration'larla büyüyen bir yapıyız aslında. Biz ajans olarak küçüğüz ama gerektiği zaman da hani 60-70 kişilere ulaşabiliyoruz. Sonra tekrar böyle modül modül evet, çekirdek kadroya dönebiliyoruz.
Çekirdek kadroya dönüyoruz diyorsun.
Dolayısıyla hani çok özgürüz. Dilediğimiz gibi kararlar alıp çok hızlı harekete geçebiliyoruz. Tabii büyük yapılarda bir şeyleri değiştirmek daha zor oluyor. Biz çok mücadelesini verdik ama onların da yani hani büyük networklerin de kolay değil. Hani büyük gemiyi döndürmek daha zor oluyor her zaman. Ama bu devirde artık ben şahsen kişisel olarak çok büyük yapıların, zor karar alınan, iletişim süreçlerinin çok uzun olduğu yapıların bu döneme adapte olamayacağına inanıyorum açıkçası. Biraz daha küçülüp daha hızlı olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Hız çok önemli.
Evet, ya bir kere biz bütün markalara son herhalde 4-5 senedir collaboration öneriyoruz. Ya işte giyim markası, aa şununla collaboration yapsana, aa burada bir tasarımcı var, onunla bu collaboration yapsın falan gibi sürekli bir işbirliğidir gidiyor. Ama ajanslar işbirliği yapmıyorlar hiçbir şekilde. Biz de dedik ya biz öyle yapmayalım, biz beraber çalışalım, birlikten kuvvet doğar, işbirliğinden <laughs> kuvvet doğar dedik zaten. Dolayısıyla iyi olduğumuz şeyleri çok iyi yapalım ama o kadar iyi olmadığımız şeyleri de iyi olanlarla birleşelim.
Alalım.
Yani biz niye bundan kaçınmışız ki bu kadar zamandır diye.
Aslında bir yerde o networklerin amacı da o. Hani yapamadıkları şeyi havuzun içindeki diğer yapabilir.
Evet. Ama işte taş yerinde ağırdır diye bir laf var ya bizde. Daha önce şeyi çok yaşadık. Bir şirket satın alırsınız. O şirket geldiği zaman o network'ün içine, o kurum kültürünün içine olmuyor. Bir şekilde tutmuyor.
Uymayabiliyor.
Organ nakli gibi. O olmuyor.
Evet.
Bakıyorsunuz adam mükemmel bir sosyal medyacı atıyorum. Alıyorsunuz yanınıza oturuyorsunuz. Bir şekilde olmuyor. Ama o ajansta çok iyi.
Bu futbolcularda da olur ya, adam diğer takımda harika oynar.
Evet, bir kulüpte çok iyidir. Kesinlikle öyle. Yani bakıyorsunuz ya bu adam mükemmel, yetenekli bir adam. Ajansa transfer ediyorsunuz, olmuyor bir şekilde.
Evet.
Ya biriyle anlaşamıyor ya iş yapısı uymuyor. Dedik ki o orada çok iyi o şirkette. O şirket de çok iyi. O zaman biz şirket olarak birleşelim, faydalanalım, sonra ayrılalım.
Faydalanalım.
Yani aslında çok basit de indirgedik biz hikayeyi.
Evet, bugünkü senin kilit kelimen <laughs> collaboration.
Evet. Ya biz aslında hani futbol benzetmesinden gidersek birini transfer, yani içeri almıyoruz ama adamı transfer etmiyoruz ama bizim için gol atmasını sağlıyoruz gibi bir durum var aslında. Yani herkesi havuza toplamak değil, dışarıdan o havuza fayda sağlamaları için uğraşmak diye bir durum var aslında. Collaboration işi, hani pandemi, biz ajansı kurarken pandemi bir risk olarak duruyordu. Tabii ki bize de şey diyenler oldu. Yani emin misiniz siz bu işten? Tam da bu zamanda mı? Hani yarın ne olacağı hiç belli değil. Hadi bizim <clears throat> sektöre gelelim. Biz reklamcılık nereye gidiyor pandemi durumu? Dedik ki yok, biz buna niyetliyiz ve bunu yapacağız. Ve pandemi bir şekilde bu collaboration işi için bize avantaja döndü. Çünkü Hani ilk zamanlarda çok şikayet ettiğimiz Zoom ekranını biz hani ilk günden itibaren hep ajansa giden insanlar olarak collaboration'ı kurduğumuz hani dijital ajanslarla, sosyal medya ajanslarıyla bir kare olarak belirdiler bir yerde ve iş bu kadar kolay oldu. Yani marka duruyor, biz orada bir kareyiz ve bu adamlarla collaboration yapacağımız dediğimiz insanlar da orada belirdiler ve birlikte çalışmak aslında çok daha kolay oldu. Yani pandemiyi bir şekilde bu manada avantajlı ilerlettik diyebiliriz. En azından ilk senemizde. İçeride bu kadar yoğun adam tutmamak bir yandan da şöyle bir avantaj. Bahsettiğimiz gibi aslında daha hızlı oluyoruz ve cost efektiflik diye bir durum var. Bu elbette markalar ilk duyduğu zaman bizden ha yani içeride sosyal medyacınız yok mu ya da ha dijital yapmıyor musunuz gibi küçük endişeler vardı. Biz de ilk yılımızda şunu söylüyorduk ya, böyle bir niyetimiz var, sistemimiz bu. İspatladığımız andan itibaren onlar da rahatladılar çünkü çalıştığını gördüler. Önce ister istemez bir endişe oluyor. Kaç kişisiniz, bu kadar mısınız? Ha, küçük ajans, proje bazlı mı falan gibi durumlar oluyor. Yani her biri farklı tanımlar. Biz en başından beri gerçekten küçülüp büyümeye önem veriyoruz kendi aramızda. Yani bunu yapabileceğimizi söylüyoruz. Bu da öyle hani romantik bir ihtiyaç değil. Sizin ihtiyacınıza göre biz şekil alabiliyoruz. Bizim öyle bir avantajımız var. Yani collaboration'ı özetlemem gerekirse bu şekilde ilerleyebiliyorum.
Peki yani böyle bir yapı ama tabii bunun yanında da çok hızlı bir değişim söz konusu. Aslında dördüncü ortağınız da bir prodüksiyon firmasından gelme. Aslında ajansın bir fark yaratmasında da hani bugün ajansların işte demin dediği gibi hani dışarıdan çalışan prodüksiyon firmaları var ama sizin içinizde dördüncü ortağın böyle bir prodüksiyondan gelmesinin ne gibi avantajları var ve bu değişim sürecini nasıl değerlendiriyorsun? Yerli network ajanslarda, yani dünyada bakacak olursak.
Yani aslında Can'la Erdem'in söylediği şey de bizim yaptığımız bir değişimin başlangıcı. Yani şu an aslında burada işini çok seven sizin karşınızda 4 kişi oturuyor. Başında da söylediğiniz gibi Burçak şu an burada yok.
Zaten prodüksiyoncular pek gözükmez.
Evet, burada oturuyor ama bir yerde.
Onlar <laughs> arka plandadır.
<laughs> Şöyle bir şey aslında bir düşünürsek değişim en kolay adapte olabildiğimiz şey. Yani hani bu pandemide de gördük bunu, beraber bunun üzerinden geçtik bütün dünyaca. Fakat bir yandan da en direnç gösterdiğimiz şey. Fakat yani bugün iklim bile değişiyor. O yüzden biz işini seven 4 kişi olarak bulunduğumuz İş yerinde işimizi yaparken bulunduğumuz ortamda bunu değerlendirdik. Çünkü işimizi çok sevdiğimiz için Can'ın söylediği gibi, işte Erdem'in söylediği gibi bir takım bariyerler oluyor. Çünkü dünya değişiyor ve siz aynı şeye direnç gösterdiğinizde işinizi iyi yapamamaya başlıyorsunuz. Bu mudur en doğru çözüm aslında, hani product collaboration mıdır bilmiyoruz ama ihtiyaçları düşünerek bunun bu zamana uygun bir sistem olabileceğini düşündük ve denedik. Bizim de ilk çıkış noktamızda korkularımız vardı, endişeli, acaba çalışacak mı? Hani bir şey yapıyoruz olmadı değiştiririz gibi şeyler söyledik ama bu sistemin çok iyi çalıştığını gördük.
Ama çalışmış bu. İstersen bir kısa ara verip şu show reel'inizi izleyelim.
Tabii ki.
Hem de bir renklenmiş oluruz.
Tamam.
Ya bu güzel show reel'in neyini beğenmedin?
<laughs> Bu arada yani
Geceleri beni 10'a kadar beklettirdin.
Yok yok, bayağı. <laughs>
değişmemizin ne kadar çalıştığını da böylece görmüş olduk Showreel'de.
Evet.
Evet, ne diyorsunuz? Yani bayağı güzel renkli işler de var.
Evet, yani aslında bir yandan şunun önemini de görmek gerekiyor. Popülasyon arttıkça biz sektör olarak son dönemlerde biraz reputasyon kaybetsek de reklamın gücü tartışılmaz. O yüzden bunu iyi yapmanın sorumluluğu da bizde diye düşünüyorum. Yani yaratıcı tüm departmanlarda, medya şirketlerinde, sosyal medya ajanslarında, PR ajanslarında ve reklam ajanslarında. O yüzden gerekiyorsa değişeceğiz, deneyeceğiz, bir araya geleceğiz. Yani bu işin ne kadar önemli ve güçlü olduğunu, markalar için ne kadar önemli olduğunu anlatmaktan sorumlu olduğumuzu düşünüyorum.
Ee, Peki yani şimdi dünya global şekilde bakacak olursak reklama birçok şimdi taze taze kan var zaten. Ama bu sene biraz orada bir zayıflık söz konusu. Yine bizden giden ajanslar var, ödül alan ajanslarımız var. Türk reklamcılığına yurt dışında baktığımızda sence son böyle 2-3 senede yaratıcılığı nasıl görüyorsun? Yani ben çok iyi ilerlemiş gibi görüyorum aslında. Sizin bakış açınız nasıl?
Yani ben şöyle söyleyeyim, ben her zaman için Türk aklının yaratıcılık anlamında çok üstün olduğuna inanan biriyim. Çünkü yani çok doluyuz, çok şey yaşıyoruz.
İşte doluysa o kültürü aslında benimsemek ve sindirmek lazım.
Kesinlikle yani çok pratik zekalıyız. Çok sorun çözme odaklıyız. Yani hani beyin bir kassa, bu kası en çok çalıştıran ülkelerin başında geliyoruz bence dünyada.
Ama bu bakıyorsun abi ne ekonomi iyi, <laughs> bilmem ne iyi.
Ama işte
Pek çalıştırmıyoruz.
Hangi kas bu ya?
evet, ama bir şekilde adapte oluyoruz. Yani ve şöyle bir şey var. İşçilik konusunda biraz zayıfız ülke olarak. Yani çok iyi fikirler buluyoruz. Ya ben mesela reklam kuşağına bakarken televizyonda diyorum ki ah lan çok güzel fikirmiş ama yazık etmişler diyorum mesela. Çünkü çok hızlı üretiliyor. Çok düşük bütçelerle üretiliyor. Ne bileyim belki revizyon süreçleri vesaire o iş belki de hayal ettikleri gibi olmuyor. Çoğunun böyle olduğunu görüyorum. Yoksa yetenek olarak baktığınız zaman Türkiye'den özellikle pandemide yurt dışına giden bütün yaratıcılar hepsi çok iyi işler yapıyor. Yani
Birazcık reklam verenin de etkisi var mı bu işte?
mutlaka vardır ama onların da hayatlarının gerçekleri, belki bütçeleri, belki zamanlamaları, belki hedef kitleleri, belki abi şimdi cesaret önemli bir konu tabii. Hani bu ülkede böyle bir farklı bir şey yapalım mı ama şimdi dur otur şey yapma falan filan.
Evet.
Yani o tip şeyler de olabilir. Hani onları da sorgulamıyoruz. Bazıları işte çok fazla teste sokalım, teste görelim, testten ne çıkacak diyenler olabiliyor. Yani özgürce karar alma hikayesi müşteri tarafında biraz daha zayıf bizim ülkede. Diğer ülkelerde göre diyebilirim. Ama biz işte aRthuR'da bu collaboration hikayesinde çok ufak bir şey daha eklemek istiyorum. Çok fazla insan özellikle pandemiden sonra bütün yetenekler ajanslarından ayrıldılar. Çünkü evden çalışıyorlardı zaten. Sonra dediler ki ya evden çalışmak çok güzel, ben neden freelancer olmuyorum? Bu Avrupa'da, Amerika'da çok olan bir konseptti freelancer. Art direktörler, yazarlar, prodüktörler, yönetmenler.
Evet, evet. Yani bir anda 3-4 ajansa çalışabilirsin yani.
Yani yeteneklerin özgürleştiği bir çağdayız aslında. Herkes artık yapılardan ayrıldı, özgürce duruyor. Ve siz diyorsunuz ki bu çok iyi bir art direktör, evde şu anda. Bu da çok iyi bir yazar, o da evde oturuyor. Biz onlarla da çalışabiliyoruz. Yani collaboration hikayesi bu. Ve ne oluyor? Erdem'in dediği gibi telefon açıyorsun, Zoom'da bir kare olarak hop geliyor oraya. Hemen konuşuyorsun, dağılıyorsun, üretiyoruz.
aRthuR'da bu collaboration'la birlikte bizim talent, yani yeteneklere ulaşabilme fırsatlarımız da çok çoğaldı. Ajansın içine almadan dışarıdan çalışma şeyimiz çok iyi.
Sizin ajansın bir özelliği de hani müşteriye dördünüzün muhatap olması, gerektiğinde 2, 3 olabilir ama bunun bir farkını gördünüz mü?
Evet. Evet. Ya işte bu arada bizim bu
Yani bunu ne düşünceyle yaptınız?
şöyle yaptık. Aslında markalar için yani ekonomik olmak, yani nasıl ekonomik oluruz ve kaliteyi yüksek tutarız diye düşündüğümüz zaman orada işte şöyle bir şey vardı. Biz yapacağız. Marka ile ilişkiyi kuracak olan kreatifler olacak. Dolayısıyla bizde bir müşteri ilişkileri departmanımız yok. Biz yapıyoruz onu. Bunu da neden yapıyoruz? Markayı daha iyi anlamak için. Biz son yıllarda çok kopmuştuk artık markalardan. Çünkü hani çalıştığımız ajanslarda hepimizin 20-30 tane müşteriye bakıyorduk. Burada birebir hani markayla konuşunca, gözlerinin içine bakınca el hareketinden vesaire nerede heyecanlandığını, nerede heyecanlanmadığını falan analiz etme imkanınız olduğu zaman bu çok hızlı geri dönüş olarak dönüyor onlara. Bu da nedir? Bizde zaman eşittir paradır. 3 ayda çözeceğiniz bir işi biz işin içinde olduğumuz için 3 haftada çözüyoruz. Ve onlar için ve çok daha doğru çözüyoruz. Arada işte o ona söyledi, o o departmana ulaştırdı, o oradan geldi, o işte kreatif direktöre müşteri ilişkileri anlatsa mı, anlatmasa mı, bu tip dertleri biz aştık.
Peki o direkt temasın herhangi bir şeyi olmuyor mu?
Ya baştaki sorunuza gelirsek aslında yoruluyor musunuz diye sordunuz, yani sorumluluklar artıyor falan. İşle ilgili, çalışmakla ilgili herhangi bir yorgunluk yok aslında. Hani bahsettiğimiz ve biraz geride bıraktığımız bu bürokrasi daha çok yoruyordu. Bu konuşma işi, yani içerideki trafik. Bu arada bu büyük ajanslarda tabii ki bir mecburiyet. Yani biz sistemi değiştiriyoruz artık, herkes böyle olsun gibi bir niyette değiliz zaten. Bu bizim aklımıza gelen ve bizim yani bu hız kazandırdığı çok açık.
Tabii tabii yok, ben enteresan bir olgu diye
Çünkü sizden ben bir şey alıyorum ve aklıma yatmayanı direkt soruyorum size. Yani zaman olarak zaten çok büyük bir şekilde cebinize koyuyorsunuz bunu. Bir yandan da konuşup vedalaştıktan sonra yani bir iki hafta sonra, 3 hafta sonra size dönmek gibi bir niyetimiz olmuyor zaten. Yani aklımıza geleni zaten arayıp konuşuyoruz. Çünkü ben sizle zaten muhatap olmuşum. Ya da ikimiz ya da üçümüz. En az ikimiz yani. Hani bu muhakkak bir hız kazandırıyor ve sonuç alındığı müddetçe de daha fazla güvendiler ve aa evet tamam bu sistem çalışıyormuşa döndüler zaten
herhangi bir
Bir de ek olarak
onlar.
son söz, son 15 saniye.
şeyi de kazandırıyor bu crafting'i. Yani demin Can'ın söylediği şey çok önemli. Bu kadar deneyimli kişi işin başında olduğu zaman ve işi ihtiyacı duyduğu zaman işin crafting'i kampanya olarak banner'ından filmine kadar titizlikle hazırlanıyor. Yani o zaman biz içimize sinen bir şeyi, her şeyi kontrol ederek yapıyoruz. Çünkü Can'ın dediği gibi ondan önceki ajanslarda kurulan yapı yüzünden onu yapmak imkanı yoktu. O yüzden bu iş yaptığımız her işin crafting'ine çok yansıyor bu sistem.
Doğru.
Efendim teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
aRtHUR'a başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Yeni işlerde görüşmek üzere diyorum.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkası ekstranın daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.